Utimik kanalından herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu ara işler çok yoğun. Bir de geçen videoda bir yorum gördüm. Bir izleyicimiz benim sesimi çok kastığımı söylemiş. Bu benim normal halim. E-spor spikerliği yapıyorum. altı yıldır falan yapıyorum. Ergenlikten beri de böyleyim. Yapacak bir şey yok. Hani daha farklı konuşmayı bilmiyorum. Nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Ee, bu şekilde <laughs> bunun da yani biraz enteresan, biraz komik gelen bir tarafı oldu bana. Bu arada ionia hmm, ionia oynanabilir ya. Yasuo da var burada.
Güvenen karşıma çıksın.
on golda çıkmak bir seçenek ama yani baktığımızda üç tane de Yordle var.
Cebindeki bir roket mi?
beş tane şampiyonla başlayınca birden ortalık karıştı. Her, her yola gider. Eşya ne gelecek? Eşya önemli. Bizim için belirleyici olacak olan şey eşyalar. Ee,
Kar fırtınasından
yani Anivia durabilir. Belki gelir daha iyi bir şey çıkartılır.
Ruhumun kökleri İonya'da olabilir ama yeminim Demacia'ya.
Zin'i kesin alacağız. Ionia da güzel ya. Oh bir de Guinsoo verdi. Hmm. Açık büfe çok tatlı. Rastgele amblem. Hadi lan. Ne verdin? Oha. <laughs> Abi direkt biz dört level. Anivia oynadık. Hatta Guinsoo bile verilebilir Anivia'ya. Ionia'yı vereceğiz. O garanti.
Dalgalar savaşa hazırlan.
Ee, Yasuo yerine Ilahi oynanılabilir. Anivia yerine Ilahi oynanılabilir. Zin yerine Ilahi oynanılabilir. Burada seçenek bol. Anivia ama biraz en azından öyle de hasar çıkartıyor. O yüzden kalması daha iyi gibi sanki. Hadi bakalım nasıl olacak. Her üç rakip başına bir altın kazanacağız. Ee, Win streak'ten oynarsak burayı çok güzel altın da toparlarız ya. Yani şu an çoğu kişi üç ya da dört level. Hani her tur en azından ekstra bir gold garanti kazandığımız sürece. dört level'sa zaten daha da iyi. Okey abi. Anivia üç nokta iki K hasar çok tatlı. Ee, hmm. İlahi midir Mundo mudur ya? İlahidir sanki burası. Ha, Mundo dokuz yüz can ve tanklık yapacak. İlahi en azından hasar da vuruyor. İlahi daha iyi. Burada Jarvan... Okey, Jarvan gitti.
Tamam, burayı da winledik. Bir gold da buradan. Çok iyi, çok iyi. Yani şu an Shen de güzel. Sion iki olsaydı oynanırdı da bir level olmaz ya. Ha. beşe çıkmak mantıklı mı? Mantıklı. Yani Winstreak'ten oynadığımız için frontumuz çok sağlam şu anda. İlahi de hasar vuracak artık. Jhin'de Guinsoo çalışıyor. Okey. Burayı, burayı da dövdük ya. Tamam tamam, Winstreak devam. Kaç? Bir gold alırız ama buradan herhalde. Aynen. Bir gold da kalacak. Olsun olsun Word. Abi Guinsoo'muz var. Ebedi olur. Hmm, teker teker herkes aldı. Yani sopayı alabilsek iyiydi. Mücevher de yapılırdı ondan. Set için. Şu an biz Ionia garanti zaten. Daha farklı bir şey gidemeyiz burada. İlahi yerine Jinx. Yani silahşör açacak ama hiç o topa girmeye gerek yok ya. Çok gold gidecek. Bir de front güçsüzleşecek. Şu an İlahi iki çok güçlü front. Biz nasıl olsa gold kazanacağız diye ben erken level'ladım. Bir de Ionia'yı benim oynamayı en sevdiğim şey bu ya. Her üç katletmede bir gold. Bir bunu çok seviyorum. Bir de X P'li olanı biraz seviyorum. Yani X P'li olan yüzde yüz değil. İki atak tetikleten de güzel. Ama işte Ionialılar yetenek kullandıkça A P alacakmışsın, A D alacakmışsın. Onda ne zaman oynadıysam işleri gitmedi ya. Çok kötü gitti hep. Okey, burayı da dövdük. yüz can devam. Acaba kusursuz bir win gelir mi ya? yüz can. Lose almadan. Böyle on beş on yedi win streak falan, on sekiz belki. Oha, yarın ne be? Ha.
Demacia'nın hayali için savaşıyor.
Artık Illaoi'den iyidir, evet. Hmm. Bu arada biraz hafiften burnum tıkalı gibi. Şu an konuşurken biraz rahatsız etti beni, onu fark ettim. Ee, ne oluyor ya?
Demasya için.
Silas oynayabilir miyiz ki? ionia Silas.
Asaletine gururlu diyorlar Garen. Bana sorarsan
Zincir kıran İonyalı. Tam tersi, İonyalı zincir kıran. Hmm, burada valla ejder de yapılabilir. O da bir seçenek. Burayı dövüyoruz mu? Dövdük dövdük ya. Onun da Guinsoo'su var. Adamın Jhin'i iki bir de. Ama bizim front çok güçlü. Geçemiyor ki.
Nice. altı win oldu. Gerçekten zorlayacak mı bu adam ya Ionia'yı? Hmm. Hedef kuklası ya burası. Kukla yağmuru. Şu an level basılıp şeyde oynanılabilir. Jarvan oynanılabilir. Yani üç kişi katlederiz. Bir golda her türlü alıyoruz zaten. Hatta belki direkt winleriz. Oradan da bir gold alırız. Vitriol. Draven oynuyor Noxus'tan. Hmm. Hadi bakalım. Bura biraz ortaya karışık ya. Bu adam da güçlü. Shen'den güzel skill geldi. Ya Zin yaşadıkça iyiyiz ya. O da can topluyor ya. O açıdan bayağı kuvvetli. Garen da öyle. <clears throat> Ama döveceğiz mi? Hadi bir tane daha. Of. Of. Abi inanmıyorum ya. Kıl payı. Neyse Kennen açtık. Çok iyi. Şimdi Jarvan yerine Kennen girer. Yasuo yerine de girer. Ee, sen nesin ya? Lux da var. Neyse yedi Ionia'yız abi. Devam. Jarvan yerine Shen. Aa, onu unuttuk. Gözümün önündeki Shen'i göremedim ya.
Herkese iyi örnek olmalı.
<laughs> Gerçekten. Neyse. Bir tur sonrasında yaparız. <laughs> Çok komik. Neyse. İyi, burayı da dövdük. Abi çok güzel ya. Böyle maç oynamayı özlemişim var ya. Hiçbir şey yapmıyorsun. O kendi kendine toparlıyor. Vallahi böyle maç oynamayı özlemişim. Hatta bir de Kraken geldi. Kraken. <laughs> Üstüne bir de Yunara geldi. Ver baba.
Bu diyarı düşmanlarımızdan.
Ver baba. Guinsoo, Kraken.
Kez daha omuz omuza savaşacağım.
E bir D C eksik onun değil mi? Evet. Ee, şeyini oynamamız lazım aslında. Yasuo yerine daha iyi olabilir. Ya da Jinx yerine. Ne Jinx diyorum pardon. Jhin. Yasuo en azından front ya. Kuklalar atlıyor atlıyor bir şey yapıyor. En azından o front. Garen'da da kalsın eşyalar. Ya şimdi bunları da satsak satarız. Jarvan, Garen, Lux. Ama en azından bir Sylas görsek fena olmaz gibi yani. Bu kadar vermişken dan sanki devamında verecekmiş gibi. yüz candayız. Win streak'teyiz. dokuz win streak oluyor. Ya erken Yunara bulduk. Abi oyun diyor al sen diyor yürü diyor. Bilmiyorum bana katılır mısınız ama ben oyunda e, bazı insanların seçilmiş olduğuna inanıyorum. Yani o lobide o oyuncuya öyle bir board gidiyor ki, öyle bir otorol gidiyor ki oyuncunun hiçbir şey yapmasına gerek yok. Akıyor resmen.
Bir kişiyi seçiyor lobi böyle. Bir kişi sürekli ekstra iyi. Ha, hata yapmazsa şey yapmazsa falan çok iyi götürüyor. Ha yüzde yüz her maçta oluyor mudur bilmiyorum ama olduğu zamanlar çok oluyor bende. Ee, muhakkak buna denk gelen izleyicilerimiz de vardır. Katılmayacak izleyicim de olabilir. Bilemiyorum ama hani bu lobinin seçilmişi net bir şekilde biziz.
Evim dediğim yerden biraz daha
Net yani bu. Ha bu kadar ionia, bu kadar eşya.
Durmaktansa
Ne bileyim Garen Merim falan da verdi. Hani Silas Milas da açılabilirdi de hiç o topa girmeyip aslında dokuz level'ı direkt bu maçı noktalamak en doğrusu. Çünkü zaten Gold'dan buff alıyoruz. Ya kazandığımız Gold'dan A D A P buff'ı alıyoruz. E yani bunu maksimuma neden çıkarmayalım? Hmm. Mücevher adalet geldi aslında. Set eşyaları hazır.
Hızlanalım.
Şu adaleti bir yapalım. Hmm. Okey okey, burayı da winledik ya. Bu adam da gerçekten ionia zorluyor. Tuhaf adam ya. Vallahi tuhaf adam. Kardeşim görüyorsun ya. Görmüyor da olabilir. Hani bakmıyor da olabilir. Hiç böyle yani bir kere denk geldik de hiç bakmamış da olabilir. Şimdi görmüyor olma ihtimali var. Ama hani bir kere gördükten sonra da insan bakmaz mı ya? Bu da iyi oyuncuyla kötü oyuncuyu ayırt etmenin yollarından birisi işte. Üç bileşen eşya ver baba, ne ver baba, ne var orada? Oo, bayağı bir şey var ya. Ebedi geldi mesela. Bir karakter Yunara full eşya. Onu bir fullleyelim hemen. Ee, ionia gerinde dursun yine şu anlık. Rumble'ı attık. Yasuo adalet alabilir. Şu ebediyi yaptık. Yapalım ya ebediyi. Mücevher biraz bekleyebilir, o sıkıntı değil. Şu an bizim ne eksiğimiz var? Yakma eksiğimiz var. Ruh gömleğini yaparsak yakma olmayacak. Ha. Acelemiz yok sanki ya. Biraz olsun tutulabilir gibi. O Yunara götürür zaten maçı. Gerçi bilmiyorum, bu G P'de iki biraz yaşadı ama şimdi Yunar... Oh tamam. Yunar halletti ya, sıkıntı yok. Draven'da T F'de eşya yok. Draven'da Guinsoo olsa ağlardık muhtemelen de. Şu an güzel.
Bandı.
Şimdi bu maçı oynarken benim aklım yokmuş mesela. Ben bunu da görüyorum. Benim elli kere set açmış olmam lazımdı. dördün birinde mi ne sekiz level olduk. elli kere set aç açmış olmam lazımdı. Çok bariz bir hata olarak suratıma suratıma çarpıyor şu an. Hani Yone'ye baktım, sete baktım. Şu an seti açacağım inşallah bir sonraki tur için. Ama çoktan açmış, üstüne eşyalarını vermiş olmam lazımdı. İşte dedim ya, lobi birini seçiyor ama o kişinin de hata yapmaması lazım diye. Ben burada yapmışım. Çok oynama fırsatım da olmadı ama en azından normal e, derecede de Zümrüt'e kadar çıktım. Bu set yine master oluruz ya bu set. Sıkıntı olmaz. Yakma da geldi. Şu seti bir açalım. Öncelikle. Kalan iki eşya Blue Buff. Blue Buff'ı da yani kiminden oynayacağız ki? Yasuo da kalsın şimdilik. Sonra sete gider mi? Gidebilir ama gittiğine değer mi? Çok belirsiz ya. Bilemedim. Kararsızım. Bu Yunara'nın da bütün sıraya vurması çok bozuk. Aha yoksa. Oh tamam. Bir an ürküttü. Bir an ürküttü.
Şu ceketimi tutun.
Hoş geldin set. Hoş geldin patron.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Ha. Ya Yasuo'yu satalım gitsin ya. Yasuo'yla ne yapacağız daha? Okey. Frontumuz var. Level bassak basılırmış. Ama basmasak da bunu döveriz ya. Ha, Mel'de eşya var da Mel'in full eşya olmadan hasar çıkartma potansiyeli çok düşük. Ben anlamadım Mel'i. İyi şampiyon mu, kötü şampiyon mu? Ha, açıyorsun bir şekilde. Ambessa ikiliyorsun, tek eşyayla öldürtüyorsun, açıyorsun bilmem ne de yani. Mel'in ha, çok iyi olduğunu gördüğüm hiçbir alan yok yani. Rastgele bir tane ışıltılı eşya verene kadar da insanın canını okuyor gerçekten. Yani çok bedavadan Ambessa ikileyip Ambessa'yı da ikilerken full mana eşyaların olacak bu arada. A D'de gitmeyeceksin yani. Full mana eşyaların olacak. Onunla bir şekilde rel yapacaksın. Çok zor. Rel diyorum pardon. Mel.
Tapınak hanımcılığı kazanacak.
Tapınak hanımcılığı kazanacak. Kazansın. Hanımcıyız zaten biz ya. Bizden sıkıntı gelmez Yunara. Sen rahat ol. E mü- mücevher nerede? Kritik niye yok? Hmm. Denge örtüsü yapalım bari, ne yapalım?
Yeminime bağlı.
İyi, Yunara iki çok iyi geldi ya. Bedava Garen iki. Biz Jarvan ikiledik mi ki? Hatırlamıyorum. Azir'i alsak koysak.
İçinizdeki fırtına kararlarınıza göre
yirmi dokuz altın altmış üç A D A P ilavesi. Çok fazla be. Hakikaten çok fazla yani. Bu o şey adam mı? Top Master. Vallahi o adam. Adama yazık oldu ya. Hayır, bir tarafta kusursuz ionia. Diğer tarafta sürünen o adam.
Her şey bu an içindi.
Top Master. Hmm.
Anam hepsini yanıma çekmiş derdi.
Bize Ornn lazım. Oh, set iki mi? Abi olur.
Ya herkese iyi örnek olmalı.
Ondan emin değilim ya.
Bu cüz gibi.
En iyi ikilense en iyi oynayacak mıyız ki? Ondan da emin değilim.
Acele et.
Zilean iki oynanır. Ee, bu arada Jarvan da satmamışım ki ben. Jarvan'ı ikiledim sanmışım bir an ama yok. Yanılmışız. Neyse belki gelir, belli olmaz. Ne bu Sylas fantazisi onu da bilmiyorum. Canım Sylas oynamak çekiyor yani. Nasıl bir istekse artık bünyemdeki. Sylas diye bağırıyor öyle.
Bir dal daha bu.
Hmm.
Derdi.
Abi Kobuko yaramıyor ya. Kobuko... Aa. Ornn lazım dedik de Ornn da gelmedi ya. Hmm.
Ejderha yaklaşıyor.
Hmm. İkilenecek mi peki şu Wukong?
Her şey bu an içindi.
Yok. Shyvana ikilenir önce. Genelde öyle oluyor bende. Neyse Zilean üç belki. Salacağım herhalde Luxer'ı ya. Yani. Hepsinden öte Kennen nasıl ikilenmedi? Bütün board ikilenecek, Kennen bir. Allah Allah. Kennen üç falan da yok ki bir yerde.
Bu arada bu sette benim en sevmediğim şampiyon Kindred. Ya şöyle sevmiyorum. Oynarken çok iyi de normalde döveceğiniz bir rakipte öyle bir zamanda ulti atıyor ki hayatta tutuyor. O olayı hiç sevmiyorum. Hiçbir şey yapamıyorsunuz çünkü öldüremiyorsunuz da. Şükür lan hem Wukong geldi hem Canon. Allah Allah. Blue buff'ı da verdik ama yenilense miydik acaba ya? Bilemedim ki ne. Sanki yenilesek daha doğru da olurmuş gibi.
Hazır mısın?
Bu arada Ionia Ornn'dansa Ionia Zilean ya da Ionia Kindred daha iyi olurdu.
Usta Kenan, eski bir arkadaşınızı böyle mi karşılıyorsunuz yani?
Ionia Zilean hatta en iyisi şu an. Çok A P alıyor çünkü. yetmişten fazla A P alıyorlar. Ornn'un aldığı A D de A P de hiçbir işe yaramayacak. Ama mesela Xin ölecekken biraz daha hayatta tuttu. O taraf tankladı. Dolayısıyla hayatta kaldık. Bu Top Master'da biz eledik. Ve beşinci oldu galiba adam. Abi inanmıyorum. Adamı katlettik ya. Var ya küfretmiştir bu maç. Bize niye küfrediyor ya? Oyuna küfretsin. Benlik bir şey yok. Geldim oynayacaksın abi bu oyunda. Üzüldüm ama adama da bir yandan. Tamam şu hatayı düzelttik. İki tane daha manyetik var. on dokuz win streak oldu.
Yeminime bağlı.
Şimdi bu adam da öldü ya. Yunaralar falan da boşa düştü.
Yeminime bağlı.
Ee, Ornn... Hmm. Verir mi acaba ya? Tamam Kindred'da alacağız. Darkin Yay'da o Draven iki be hocam. üç olması lazım onun. Daha bu Kong ölecek. Onun taş heykeli çıkacak. Böyle de çok kolay oldu ya. <laughs>
Yaşadığım her şey bu an içindi.
Hakikaten fazla kolay oldu. Neyse neyse şikayet etmiyorum. Şikayet etmiyorum. Her şey yolunda. Her şey çok iyi. Ee, he. Abi zaten on beşe üç canları kaldı. Canları kalmadı ki. Aha son iki Zilean. Hadi lan. Hadi lan Zilean. Hadi oğlum. Lop. Gelmedi. Hmm. Ee? E ondan gelmedi, ondan gelmedi. Ne yapacağız? Board'u satayım mı?
Neyse ya. Normalde var ya, board'u bozup aslında Zilean üç arardım. Bilmiyorum Zilean üçün de ne yaptığını, görmedim daha. Ama yüz can maç kazanma tadı varken bu set bunu hiç yaşayamadım çünkü bu ilk olacak. Bu maç aramayı vereyim. Şunun bir hazzını yaşayayım. Tabi bu adam bozmazsa eğer yaşayacağım. Wukong'a bak, bir canla ne kadar dayandı. Mesela bu, burayı kesin çevirdi yani o Kindred ultisi. E bunda da Yunara'yı sağa koysam e bitti bu adam. Shisa üç canla comeback attı. K D Ahri de ne güzelmiş ya öyle. Harbi çok iyiymiş. Onu da oynadık, yadigar alamadık. Son iki tane Zilean.
Şey bu an içindi.
Hmm. Hmm. Yok ya. Eğer yüz canlı tamamlayamazsak, burada yenilirsek, lose'larsak o zaman Zilean üçe gidilir. Da Taric'in hayatta kalması adam mahvetti ya. Mesela bunda da onun Kindred'ı güzel ulti açtı. Tabi bizim set geldi. Oh. Tamam abi. Saygılar Set Reis. Saygılar efendim. G G.